Arkadaşlar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde aydınlatma teknolojisini işleyeceğiz. Işık kaynağı nedir? Işık vererek çevresini aydınlatan cisimlere ışık kaynağı denir. Güneş, yıldız, mum ve ampul ışık kaynağıdır. Cisimler belirli şartlarda ışık kaynağı haline gelebilir. Yanmakta olan maddelerden çıkan alev çevreye ışık verebilir. İki tür ışık kaynağı vardır arkadaşlar. Bunlardan biri yapay, diğeri ise doğal. Doğal ışık kaynaklarına bakacak olursak hepimizin bildiği güneş, ateş böceği, şimşek, yıldızlar birer doğal ışık kaynağı örneğidir arkadaşlar. Güneş, yıldızlar ve ateş böceği kendiliğinden ışık yayarlar. Bu ışık kaynaklarına bu yüzden doğal ışık kaynağı denir sevgili arkadaşlar. Yapay ışık kaynaklarına bakacak olursak ampul, mum, lüks örneğini verebiliriz. Mum, lüks, ampul gibi ışık kaynakları ancak belirli koşullar sağlandığında ışık yayarlar. Bu kaynaklara yapay ışık kaynağı denir. Bazı maddeler yeteri kadar ısıtılırsa ışık kaynağı haline gelir. Örneğin karanlıkta yanan soba, yanan odundan çıkan alevler, yanan mum çevresine ışık yayar sevgili arkadaşlar. Geçmişten bugüne ışık kaynaklarına göz atacak olursak, insanların ilk ışık kaynağı güneş olmuştur. Bununla yetinmeyen insanlar ateşi bulduktan sonra aydınlatma aracı olarak çıra ve odun kullanmışlardır. Daha sonra mum, kandil ve gaz lambası gibi ışık kaynaklarını yapmışlardır. Günümüzde ise en gelişmiş aydınlatma aracı olan elektrik lambalarını kullanıyoruz. Eskiden karanlık nedeniyle geceleri sokağa çıkamayan insanlar, bilim insanlarının yaptığı çalışmalar sayesinde istedikleri yere gidebilmektedirler. Eski çağlarda insanlar güneş sayesinde gündüzleri rahatlıkla dolaşırken geceleri aydınlatma olmadığından etrafta dolaşamıyorlardı. Ateşin keşfinden sonra ateş ısınma ve aydınlatma aracı olarak kullanıldı. Odun parçalarına reçine sürülerek meşale yapıldı. Böylelikle ilk yapay ışık kaynağı icat edilmiş oldu. 6. yüzyılın başlarında evlerin kapılarına içinde mum olan fenerler asılarak ilk sokak aydınlatması sağlanmış oldu. İnsanlar hayvan yağlarını kullanarak yaptıkları yağ lambalarını ev aydınlatmasında kullandılar. 1786 yılında gaz lambaları İngiltere'de evlerin aydınlatılmasında kullanıldı. 1800'lü yılların başında sokak aydınlatılmasında gaz lambaları kullanılmaya başlandı. Thomas Edison 1879 yılında ampulü icat ederek daha modern aydınlatma teknolojilerine geçilmesine olanak sağlamış oldu. 1881 yılına geldiğimizde Lewis Howard Latimer karbon filamanlı ampulü icat ederek aydınlatmanın süresini uzattı. 1927 yılında floresan lamba icat edildi. 1980 yılında ampulden daha parlak olan halojen lambalar icat edildi. Geçmişin teknolojik ürünlerini mum, meşale, gaz lambası oluştururken bugünün teknolojik ürünlerini kullandığımız ampuller, halojen lambalar, ledler oluşturmaktadır. Aydınlatma teknolojisinin en önemli buluşu olan ampul ile ampulden sonra icat edilen floresan lambaların özelliklerini şimdi birlikte karşılaştıralım. Ampule bakacak olursak ışık ile birlikte ısı da yayar, çok enerji harcar, kullanım süresi 1000 ile 3000 saat arasındadır, ekonomik değildir. Floresana baktığımızda çevresine ısı yaymaz, az enerji harcar, kullanım süresi 6000 saattir ve ekonomiktir. Her ikisi için ortak olan özelliklere baktığımızda elektrik enerjisiyle çalışır, yapay ışık kaynağıdır diyebiliriz arkadaşlar. Geçmişte meşalelerin, kandillerin ve gaz lambalarının aydınlattığı tüm mekanlar bugün modern tasarımlı aydınlatma araçlarıyla ışıklandırılmaktadır. Resimleri inceleyelim. Şimdi de iki resim arasındaki farklılıklar nelerdir ve bu farklılıklar neden kaynaklanmaktadır? Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi birinci resimde aydınlatma için daha eski olan geleneksel aydınlatma araçlarından gaz lambalarının kullanıldığını görüyoruz ve dolayısıyla aydınlatmanın homojen olmadığı, lambaya yakın bölgelerin daha aydınlık olurken çevresinin daha loş olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci resme baktığımızda ise ampul teknolojisi kullanılarak evin daha çok aydınlatıldığını ve ışığın her tarafa eşit yayıldığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Sokakları aydınlatmak için hangi ışık kaynağını kullanırız? Evet, cevabını biliyorsunuz tabii ki de. Sokak lambaları kullanılır arkadaşlar. Sokak lambası icat edilmeden önce insanlar bulundukları ortamları nasıl aydınlatırlardı? Evet, resimde de gördüğünüz gibi mum ve gaz yağı ve benzeri geleneksel aydınlatma araçlarıyla insanlar bulundukları ortamları aydınlatıyordu arkadaşlar. Aydınlatma için kullanılan ilk ürün meşaleydi. Peki aydınlatma için kullanılan son teknoloji hangisidir sizce?
Evet, doğru bildiniz. LED'lerdir arkadaşlar. LED'lerin ampullere oranla daha ekonomik olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Geçmişten günümüze aydınlatma teknolojilerine hep birlikte bir kez daha bakalım. Güneş, ateş, meşale, kandil, mum, gaz lambası bunlar bildiğimiz ışık kaynaklarıydı arkadaşlar. Günümüzde ise ampul, floresan lamba, LED lamba ve halojen lamba öne çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. İnsanlar ateşi ısınma ve yiyecek pişirmenin yanı sıra aydınlatma aracı olarak da kullanabileceklerini keşfetmişlerdir. Aydınlatma teknolojisinin başlangıcı ateşin bulunmasıdır. Meşale uçları ağaç reçinelerine bulanarak yapılmaktaydı. İnsanlar yakılabileceğini keşfettiklerinde ilk yağdanlıklar yapılmaya başlandı. Mumlar yaklaşık 2000 yıl önce keşfedildi. Avrupa'da kullanılan mumlar don yağından yapılmaktaydı. Pamuk filtreli mumlar petrolün bulunmasıyla yerlerini gaz lambalarına bıraktı. İlk lambalar İngiltere'de kullanılmıştır. Gaz lambalarının kullanımıyla birlikte sokak lambaları da yaygınlaşmaya başlamıştır. Sokak lambalarında gaz yağı kullanılmıştır. İngiliz bilim insanı Joseph Swan elektrik ampulünü icat etmiştir. Edison 1879 yılında ilk ampulü icat etti. İlk ampuller birkaç saat yanabiliyor. 1881'de uzun süreli dayanabilen karbon filamenti icat edildi. 1927'de floresan ampuller keşfedildi. Daha az enerji tüketip daha çok enerji vermekteydiler. Floresan lambaların iki ucunda flamalar bulunur. 1980 yılında da halojen lambalar icat edildi. Halen bu lambaları kullanmaktayız. LED aydınlatma teknoloji ürünleri de günümüzde aydınlatmada kullanılmaktadır. Resimde aydınlatma araçlarının kronolojik sıralamasını görüyorsunuz. Evet, şimdi de genel bir tekrar olarak bir kez daha göz geçirelim öğrendiklerimize. On binlerce yıl önce odun ve reçine kullanılarak yapılan meşaleler yakılmıştır. Binlerce yıl önce Sümerler içi oyulmuş taşlara yağ doldurarak yağ lambaları ve kandilleri yapmışlardır ve etraflarını aydınlatmışlardır. Önce hayvan yağlarının arasına pamuk sokularak mum kullanılmaya başlandı. Günümüzde mumlar hala kullanılmaktadır. 1876 yılında gaz lambaları İngiltere ve Almanya'da evlerin aydınlatılmasında kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde de hala kullanılmaktadırlar. 1800 yılların başında gaz lambaları evlerin önlerini, sokakları ve caddeleri aydınlatmak amacıyla kullanılmaya başlanmıştır. 1800 ve 1900 yılları arasında mum yapımında ve gaz lambalarında balinaların yağları kullanılmıştır. 1879 yılında Thomas Edison 40 saat yanabilen ampulü icat etmiştir. 1881 yılında Lewis Howard adındaki bilim adamı uzun ömürlü ve karbon filamanlı ampulü icat etmiştir. 1927 yılında floresan lamba icat edilmiştir. 1962 yılında Nick Holonyak adındaki bilim adamı LED lambayı icat etti. Günümüzde LED lambalar birçok üründe kullanılmaktadır. 1980 yılında halojen lambalar kullanılmaya başlanmıştır.
Şimdi değerlendirme sorularına bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ışık kaynağıdır? Evet, tabii ki de cevabımız mum olacaktı. Tebrik ediyoruz. Aşağıdaki bulmacayı çözelim. 1. İlk ışık kaynağımızdır. 2. Günümüzde en gelişmiş aydınlanma aracıdır. 3. Yapay ışık kaynaklarından birisidir. 4. Doğal ışık kaynaklarından birisidir. Buldunuz mu cevabı? Evet, gördüğünüz gibi çok kolaydı. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki balonların her birine doğal ışık kaynağı ismini yazınız. Evet arkadaşlar, güneş, yıldız, şimşek, ateş böcekleri doğal ışık kaynağı ismine örnek olarak yazılabilir. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir ışık kaynağıdır? Evet, yıldız farklıdır. Sebebine gelecek olursak bahsettiğimiz gibi yıldız doğal ışık kaynağıdır. Diğer ikisi ise yapay ışık kaynağıdır arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıldız bir yapay ışık kaynağıdır demiş. Yanlış. Halbuki yıldız doğal ışık kaynağı olacaktı. En gelişmiş aydınlanma aracı ampuldür. Yanlış. Çünkü LED teknolojisi daha gelişmiş bir aydınlanma aracıydı. Mum yandığı zaman etrafını aydınlatan bir ışık kaynağıdır. Doğru. Güneş ışık kaynağı değildir. Yanlış. Çünkü güneş bir ışık kaynağıdır. Hem de doğal bir ışık kaynağıdır. Ateş böceği doğal ışık kaynağıdır. Doğru. Çocuğun doğal ışık kaynağına ulaşmasına yardım edin. Hadi bunun cevabını da siz bulun. Ve dersimiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.